Evet arkadaşlar, şimdi biz alışveriş yaptık. İdil bebeklerine yemek yedirecek. Hepsine tek tek.
Şimdi anne bunu pişirmedik daha.
Pişirmeden verebileceklerimiz var. Mesela üzüme pişirmemize gerek yok. Üzümü hangisine vereceksin?
Evet.
Kim üzüm ister arkadaşlar? Kim istiyor?
Bu işte.
Ay, konuşan bebek. Gel. Ona ver.
Konuşsun.
Bir kahve içelim diyor.
Ay.
<laughs> Bak yeşil üzümü de Cry Baby'ye ver. Ağlamasın anneciğim. O konuşan bebeğe mor üzümü verdi. Bakalım. Havuç. Bu havucu kim ister arkadaşlar?
Bak anne bunu vurdu.
Oo tamam, oynayan bebeğe vermiş onu da.
Bak anne bunu vurdu.
O yesin, tamam. Sen de yeşil üzümü ye, tamam mı?
Anne yemeyeceğim.
Sen değil hayatım, o yesin. Havucu da kurbağa ver. Kurbağaya. Ayıcığa verdin.
Anne kurbağa da mısır yesin.
İyi hadi kurbağa da mısır yesin. Ay İdil, kurbağa uyuyor mu yoksa ya? Aa.
Aa!
Uyuyor mu?
Kurbağa beni kandırmıştı.
Seni kandırmış. Ya kurbağa bizi kandırma. Uyan uyan. Uyandır uyandır. Vur poposuna. Uyan uyan uyan. Uyandı mı anneciğim?
Yandı.
Hadi gel, ona da ne verecektik? Mısır mı? Ay İdil ya, içinde bir hamburger vardı ya. Onu da ben yiyeyim mi? Yemeyeyim mi?
Bak.
Evet, yarısı nerede? Domates, ekmek, bir de kıvırcık olacaktı içinde. Kıvırcık nerede? Nerede? Bu mu? Yo, bu tabak. Bana kızıyor şu an hamburgerini yiyeceğim diye. Tamam ya, yemeyeceğim. Şu çikolatalı keki yiyebilir miyim? Onu da vermedi. Bu kız hiç bana bir şey vermiyor arkadaşlar ya. Bakayım yiyecek başka bir şey var mı? Ay İdil şunlar düştü. Mısırla top düştü İdil'cim. Tamam sen ye, tamam ben yemiyorum.
Ay, kurbağa ver.
Havuç isteyen var mı arkadaşlar? Kim yiyor havucu İdil? Kime verdin? Cry Baby'ye mi?
Aa, bunu da sen al.
Üzüm. Ay düştü. Üzümü de ben yiyecekmişim arkadaşlar.
Hayır.
Yemeyecek miyim?
Anne, bu
Ay ondan da vazgeçti. Bakayım. Ay şurada armut var arkadaşlar.
anne.
Bunu ben yiyeyim bari. Ay bunu da ben yiyemiyorum. Sessiz sessiz ben yiyeyim dedim. Allah'ım ya. Bu kız niye böyle bana bir şey vermiyor? Ketçap mayonez isteyen var mı?
Ben.
Kim? Git hamburgerin içine dök o ketçap mayonezi. Çok güzel olur ya. Of. Aa İdil, hamburgerin kıvırcığını buldum. Al anneciğim.
Anne.
Arasına koy. Oh mis gibi oldu şimdi var ya. Ay ben yiyeyim ne olursun, ben yiyeyim ya.
Hayır.
Of, vermiyor bana. Peki ben bir kahve içebilir miyim?
Hayır.
Ben kahve de mi içmeyeyim? <laughs> Affedersiniz ama yani hak etti. Bakayım. Neyse. Al kızım, armutu da ver birine. Al anneciğim. Armut da buldum.
Anne topu da koyayım.
Topu koy anneciğim. Heh. Bakayım.
Anne.
Al aşkım, çantan kalmış. Çantanı as o tarafa. Bir tane daha bakayım, çantası var. Heh. Bu çantanı da koy kenara. Al anneciğim. Tamam. Bakalım başka ne var? Yemek kalmadı galiba.
Aa,
Balık mı? O yeniyor mu?
hayır yani. Yemiyor.
Yenmiyor mu?
Yemiyor.
Aa, sarı biber buldum. Sarı biber kim ister arkadaşlar?
Arkadaşlar.
Kurbağa mı istedi? Çık bakayım, herkes yemeğini yiyor mudur? Çık önümden bir bakayım İdil. Ay neler yiyorlar. Wow, süpersiniz çocuklar. İdil size iyi yemek yediriyor. Hiç bana vermedi. Hepsini siz yiyin çocuklar.
Anne anne, onu kime vereyim?
Armutu ayıcığa ver anneciğim. Armudun iyisini ayılar yer.
Kahveyi de içeyim.
Burada bir tane bebek var. Acıkmış. Ona bir şeyler yedir. Yatağına yatır. Uyut.
Anne hayır. Ben bir tane bebek almıştım ya.
Neden? Evet anneciğim, o bebek bunun içinde yok. Olsun, o yatsın şimdilik. Olur mu? Yazık. Yazık anneciğim.
Sen iyi tamam mı?
Bak aynası da var o bebeğin. Bunu da koy yanına. Heh, çekmecesi. Ay bebek yataktan düştü. Heh. Güzelce yatır kızım yatağına.
Bunun ayakkabısı yok.
Süper. Ayakkabısı yok, ayağı da yok onun. Ama bir tane araba buldum. Bu araba da o bebeğin olsun mu? Pembiş pembiş. Olmasın mı? Neden? Bakayım başka. Ay burada bir tane de sarı araba var.
Hayır, o da benim.
O da senin. Ay İdil hiçbir şeyini vermiyor. Ne oldu? Ay şapkalı arabayı buldu. O ne? Pembe araba. Yeşil araba, yeşil araba neredesin?
Ay şunu koydum.
Wow, güzel.
Bu da benim.
Bakın arkadaşlar, İdil o bebeğe bu arabayı verdi. Ama İdil komodini düşmüş çekmecesi. Aynalı çekmece düşmüş. Onu kaldırır mısın?
Onu Ama.
Yine mi düşüyor anneciğim? Bakayım yatırabildim mi? Düz, düz yatır o zaman, düz. Ay hamburger çok güzel duruyor orada.
Hı.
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 Bakalım. Aa, mor inek.
Aa, araba.
Yeşil araba. Ben onu söyledim, sen duymadın mı? Sen de söyle.
Yeşil araba, yeşil araba.
Neredesin?
Bunu kime vereyim?
Bence Cry Baby'ye ver, ağlamasın. Sence?
Onda yemek yok anne. Ne yapacağız?
Sen ona hiç yemek vermedin mi? Ay bakayım. Bakayım. İdil hiçbir şey kalmamış. Ne vereceğiz? Ah, şu balık olur mu? O balığı ver yesin, o balığı ver, ağlamasın.
Uyuyor.
Dur bakayım bende başka bir şey var mı? Başka bir şey. Bak bir tane daha balık buldum. Al anneciğim, bir de bu balığı ver. Cry Baby. Ağlama tamam mı? İdil ablan sana yemek verdi.
Ay.
Ye sen onları tamam mı?
Aa, ben tekrar verecektim.
Kime vereceksin?
Azıcık verecektim.
Kime?
Azıcık verdim.
Ayıcık'a mı verdin?
<laughs>
Başka da bir şey kalmadı anneciğim. Benim mandallarımı getirmişsin buraya. <laughs> Ne yapacağım bu mandalları?
Ay, hadi onlar da yemek olsun.
Ay, onlar da ekmek mi olsun?
<laughs>
Ekmek dağıt o zaman çocuklara. Alın çocuklar, ekmek de yiyin. Yoksa karnınız doymaz. Ama az yiyin, çok yemeyin, tamam mı? Bebek mi düşmüş yatağından? Ay İdil, o yatak onun değil ya, sürekli düşüyor. Değil mi İdil'cim? Boş ver aşkım. Sen şu ekmekleri dağıt, çocuklar aç kaldı. Ekmeksiz yediler.
Anne, asla anne böyle düşüyor.
Aa, düşüyor. Sen onu yatırma en iyisi. Oturt yatağa anneciğim. Yoksa o düşecek sürekli. Yere mi koyacaksın?
Hayır anne.
Ne yapacaksın?
Şey koyacağım işte.
Tamam. Al yere koy. Al ekmekleri vereyim sana. Al ekmekleri dağıt anneciğim. Çocuklar, İdil ablanız şimdi size ekmek verecek.
O, anne bu yandı.
Uyandı mı? Heh.
Ah.
Yatağa koy anneciğim. O da ekmeğini yesin.
Ah.
Küçük küçük ekmekler. Bakayım şurada da var. Bunları da ver aşkım.
Bak bir tane.
Hepsine birer tane ver. Çok verme, tamam mı? Çok ekmek yemesinler. Ah.
Ama bir tane de mavi. Bakın arkadaşlar.
Mavi, mavi mi ekmek? Bu hangi renk ekmek?
Pembe.
Pembe. Bakalım başka. Başka ekmek kalmadı arkadaşlar. İdil oradakilerden dağıt. Bak orada bir sürü var anneciğim. Yatağa koymuşsun ya. Onları dağıt, olur mu?
Anne dur bir arabayı da. Dur.
Ay dağıtma arabayı, niye dağıtıyorsun?
Ama anne çok bay sepete koydum oraya koydum.
Heh, topları sepete koyamazsın. Sığmıyor oraya.
Arkadaşlar size afiyet olsun. Görüşürüz. Hoşça kalın. Sizi çok seviyoruz. Ben kapatayım bari. İdil yok. İdil kapatamıyor çünkü oradakilere gitti. Hoşça kalın.